Mesela benim şey olayı çok hoşuma gitti. Smoke'a sıkıyorsun ya.
Evet evet.
Evet.
Smoke deliniyor.
Çok iyi olmuş ya.
Deliniyor. O olay çok güzel bence.
In a Counter-Strike match, information can
Bomba atınca kalkıyor komple.
Porno oyunu muymuş o? Amına koyayım seni Samet.
mean the difference between success or failure. As a result, smoke grenades have become a cornerstone of team tactics. With
Kanka ben grafikleri çok beğendim bir kere. Çok beğendim hem de.
Counter-Strike two's new game engine, we've evolved smokes and made them dynamic. Smoke
Yani sizi şu etkilemedi mi?
grenades now create volumetric three D objects that live in the world. Now, not only do all players see the same smoke
Aga, ulan doksan miza amını sikeyim. Sis atma oçe. Aga. Aga. Sosyal medyanın keşif şakalarından amına koyayım sis atma oç. Aga be. Maga.
regardless of position, but the smoke can interact with the environment in interesting
Evet, bunu sadece counter diyenler okey, orada hemfikiriz.
ways. It reacts to lighting, grows to fill spaces naturally. The shape of the smoke cloud can be pushed and carved by bullets and grenades.
Samet Sevinç'ten beş kişiye teşekkürler Samo.
In Counter-Strike two,
Şey nasıl acaba? Ee, Unlost'u falan izlediniz mi? Ee, silahın tepkimesi ıvır zıvır. Oralarda bir update var mı? Muhakkak
Var
Abi
vardırdır da.
var abi var.
sunucu sunucu tik oranı artırılmış baya.
Var.
Orada bir şey var, yükselme var yani.
Evet.
Değil mi?
smoke grenades provide even more tactical opportunities. They're just
Ya mesela Valorant aim istemeyen bir oyun. Ananı sikeyim yine de vuramıyoruz ama <laughs> yani ee, hani sprey falan daha kolay Valorant'ın. Burada biraz sıkıntı.
going to look and play better.
Ben beğendim. Ben beğendim hocam.